Lütfen kanalıma abone olmayı, kanal bildirimlerini açmayı ve video beğenmeyi unutmayın.
Herkese merhaba arkadaşlar, Better Life kanalına hoş geldiniz. Ben Gökçe. Bugün sizlerle eğilerek konuşuyorum çünkü geriye gittiğimde iyi şeyler olmuyor. <laughs> Şimdi ne yapıyoruz ondan bahsedeceğim. Öncelikle telefonu bulup gelmem lazım. Bir dakika. Şimdi sizlerle şöyle bir anket yaptım. Hemen paylaşıyorum. Ve yüzde seksen beş evet dediniz. Böyle bir ödevim var ve dedim ki hani bu ödevi yaparken evi nasıl stüdyoya çevirdiğimi, yani kendi fotoğraflarıma uygun bir şekilde nasıl tekrardan düzenlediğimi sizlere paylaşmak istiyorum. İlginizi çeker mi? İzlemek ister misiniz dedim. Siz de isteriz dediniz. Eğilmeye devam ediyorum maalesef. Yapılabilecek bir şey yok, yani konuşamıyorum. Şimdi öncelikle ödevimden bahsedeyim. Bu benim aldığım fotoğraf dersinin final projesi. Şöyle bir ödev, yani proje <laughs> daha doğrusu. Dört tane otoportrenizi çekeceksiniz. Kendiniz kendinizi çekeceksiniz yani otoportre olarak. Ancak dört fotoğrafta da aynı duygu olacak. Yani heyecan, üzüntü işte vesaire vesaire, mutluluk gibi, şaşırma gibi, yani şaşkınlık gibi vesaire. Bu duygulardan bir tanesi olacak ve dört fotoğrafta aynı duygu olacak. Ama bu dört fotoğraf birbirinin devamı, yani seri niteliğinde olmayacak. Yani hepsi birbirinden farklı. Hepsi birbirinden farklı renklerde olabilir. Hepsi birbirinden farklı pozisyonlarda olabilir. Hepsi birbiriyle tamamen alakasız olabilir. Eğilmeye <laughs> bıraktım. O yüzden ben şimdi bugün size bunları yapacağım. Benim kendi kişiliğim biraz ciddi ve sinirli. Yani yapım bu. O yüzden ben bu projede mutluluk duygusunu, yani mutlu hissetme, bu duyguyu ele alacağım. Şimdi sizlerle hemen başlayacağız. Normalde bu arkamı fazla görmüyorsunuz siz. Arkamda normalde burada bir dolap var. Normal, <laughs> normalde burada bir dolap var. O dolabı şimdi babamla boşalttık ve içeriye götürdük. Burası tamamen boşaldı ve burada inanılmaz bir alan var. Burayı seçmemin sebebi burası evin en çok ışık alan yeri. Normalde, şimdi size göstereceğim. Bir dakika, kağıdı bulayım. Normalde duvarları kağıtla kaplama gibi bir düşüncem vardı. Şöyle bembeyaz bir kağıtla. Ki daha fazla ışık, ışığa sahip olabileyim, yani daha fazla aydınlık olsun fotoğraf. Çünkü benim seçtiğim tema mutluluk olduğu için fotoğrafın aydınlık olması gerekiyor. O yüzden böyle bir düşünce geldi aklıma, yani böyle bir şey yapabilirim diye. Daha sonra baktım ki duvar açık renkte ve gene de ışığı yansıtıyor ve bunu özellikle hani açık renk olduğu için daha da açılması için beyaz kağıt kullanmama gerek yok diye düşündüm. Hala aynı şeyi düşünüyorum. Duvarda bazı lekeler var bu arada. Ee, küçük bir kardeşe sahip olmanın dezavantajları. Bir sürü eylemler gerçekleştiriyor buralarda. Ama bunları da Photoshop'ta kapayabileceğimi düşünüyorum. Bu arada ben fotoğraflarımda fazla Photoshop kullanmayacağım. Fazla çop yapmayacağım. Öyle tercih edeceğim. Daha çok normal çekim olarak çekmek istiyorum. Yani bir şey üst üste bir layer layer bindirmek değil de normal çekim olarak çekmek istiyorum. Çünkü otoportrelerin öyle olmasını düşünüyorum. Yani öyle olması gerektiğini düşünüyorum. Benim otoportre anlayışım bu ve herkes kendi otoportre anlayışına çekim yapacak.
Şimdi burayı böyle boşalttım. Yerde ne var onu göstereyim size. Daha birazdan da de- detaylı yeri göstereceğim bu arada. Yerde şöyle bir astar var. Yani normalde bu pantolon astarları herhalde. Annem iş yerinden getirmesini rica ettim. Böyle beyaz bir kumaşa sahibim. Bu kumaşı aşağıdaki parke görüntüsünü almak için kullanacağım. Bazı fotoğraflarda parke görüntüsü hoş olabilir. Hani o görüntüyü görmek isteyebilirsiniz. Ama ben o görüntüyü görmek istemiyorum bu fotoğraflarımda. Burada bir kompozisyon oluşturacağım ve bu görüntünün çok da eve aitmiş gibi durmasını istemiyorum yani. Çok da ev ev durmasın. Ev ev niye durmasın? Bu benim kişisel <laughs> tercihim eve durmasının. Biraz profesyonel görünmesini istiyorum fotoğrafların çünkü. Bunu yere koyacağız ve burayı tekrar dizayn edeceğiz ve ben size birinci kombinimi göstereyim. Çünkü onu birazdan giyeceğim ve makyaj yapacağım. Herhalde bu videoda beni en çok makyajlı gördüğünüz video bu video olabilir. Şu an yüzümü zaten görüyorsunuz. Yüzüm çok kötü arkadaşlar. Dudağımda hiç bilmediğim bir şey çıktı. Buralarımda bir sürü kırmızı kırmızı sivilce var ve normalde hani yüzümün böyle çok kötü olduğu dönemler çok azdır. Ama bugüne denk geldi ve şu dudağımı kapatmak için bir sürü şey kullanmam <laughs> gerekecek. Ve acılı olacak çünkü... Bir dakika göstereyim. Şu şekilde arkadaşlar inanılmaz acıyor ve çok şiş. Yani böyle bildiğiniz sanki buraya dolgu yaptırmışım gibi şiş dudağım, alt dudağım. Her neyse. Yakındığıma göre de devam edebiliriz videoya. Şimdi size ilk kombinimi <laughs> göstereyim. Daha sonra videoya geçelim ve bunu birlikte tekrar yere yerleştirelim. İlk kombinim bu. Daha önce vlogda gördüğünüz üzere yeni almış olduğum bir elbise. Bu elbise ve bu ressam şapkası. Birazdan konseptin de tam olarak ne olduğunu anlayacaksınız. Elbisenin üzerine pembe bir gömlek giyeceğim ve altına da kırmızı Converse. Çekimleri hem yakın hem uzak yapacağım. Çünkü biliyorsunuz ki biz sadece bir tane fotoğraf çekip o fotoğrafı seçip yüklemiyoruz. on bin tane fotoğraf çek- çekiyorsun. on bin tane fotoğraf çekiyorsun ve sadece bir tanesini <laughs> seçiyorsun. O yüzden bir sürü fotoğraf çekeceğiz bugün sizlerle birlikte. Ama önce evi stüdyoya çevirelim. Kıyafeti giyelim, makyajımızı yapalım ve hazır bir şekilde burada bulunalım. Hadi gelin. Devam edelim.
Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir oluşturma yaptım. Şuraları biraz daha düzelteceğim, bu kıvrımları. Daha sonra oturarak da çekeceğim, ayakta da çekeceğim. Yere oturmuş bir şekilde de çekeceğim ama genel olarak kullanacağım kompozisyon malzemeleri bunlar. Bunları burada koyacağım. Şundan pek emin değilim, resmin rengini nasıl değiştireceğine bir baktıktan sonra olup olmayacağına karar vereceğim. Burada tek sorunum bunun çıkmasını istiyorum ama bunları kapatmam gerekecek. Yani şimdi bunun <laughs> çıkması, bunu bununla kamufle etmeye çalışıyorum ama bunun boyu maalesef ki o kadar yüksek değil ve daha da yükselmiyor. O yüzden bunu bununla kamufle etme işi de yalan oldu. Onu da bilemeyeceğim. Bir şimdi üzerimi değiştirip makyajı yapayım, bir geleyim buraya. Daha sonra fotoğrafı çektikten sonra nasıl çıktığına bakıp karar vereceğim.
Herkese merhaba yeniden arkadaşlar. Ben ilk kombinimi giydim ve kendime bir evrim atlattım. <laughs> Kendime bir şeyler yaptım ve ilk kombinimi giydim. Şimdi bu kombinle şöyle fırçamı da görüyorsunuz kulağımın arkasında, detayları es geçmeyelim. Evet arkadaşlar, geçen gün arkadaşıma şeyden yakınıyordum ve bu konsepti yapma fikri buradan geldi aklıma. Şey dedim ya, ben dedim bu kadar hani arkamda tuval <laughs> görebiliyorsunuz bir tane. Bu biraz sinirimin gazabına uğramış ve başkalaşım geçirmiş bir tuval. Bunu çok daha başka bir şey çevireceğim ama çevirmeden önce yarımken böyle bir konsepte kullanma fikri geldi aklıma. Çünkü şu an elimde başka tuvalim yok. Herhalde bir tane daha var. Diğerleri hep işte teyzemde, orada, burada bırakmış olduğum tuvaller. O yüzden bunu kullanmak istedim. Bir de bunun boyutu büyük. elliye yetmiş. O yüzden fotoğrafta daha ağır durabileceğini düşündüm. Ünlüler falan evde hep tuval boyuyorlar ve çok şıklar o fotoğraflar, böyle fotoğraflar falan atıyorlar. Ben tuval boyarken videonun girişinde <laughs> gördüğünüz gibi saçımı bandanayla bağlıyorum. <laughs> Aynı gördüğünüz gibi tight tişört, kot tişört bir şekilde daha sonra anneyle kavga etmeyen o kadar temiz kalamıyorum. Bu konsept oradan aklıma geldi. Bakalım ben bu sefer ne kadar temiz kalabiliyorum. <laughs> Şimdi aşağıda konverslerim var. Ayaktan çektiğim çekimlerde konverslerimi kullanacağım. Hadi gelin çekimlere başlayalım.
Evet arkadaşlar, kamerayı tekrar buradan açmak istemezdim ama az önce kıyafetimi değiştirdim ve tekrar aynı dün başaramadığım pozisyona geri döndüm ve nasıl çekeceğimi başardım. Yani bulmuştum ve başardım o şekilde. <laughs> Dünkü makyajımdan daha değişik bir makyaj yaptım. Daha doğal olmasını istedim. Çünkü dün bayağı abartılıydı yani sanki şey <laughs> ürün tanıtımı yapıyordum. <laughs> Buraya böyle boyalarımı serdim. Ayakkabı giydim çünkü aşağıya böyle bir tül, e, tül demişim. Kumaş serdiğim için böyle ayakkabılıyım. Ama fotoğraflar çok ayakkabılı olduğum belli olmadı. Aynanın kenarını ve kapıyı ve gardırobun kenarını almadan fotoğraf çekmek çok zor bir işmiş, onu anladım. Burada arkada klasik Frida'mız var. Onun dışında burada benim geçen gün daha bitirmediğim bir bir şeylerim var ya, böyle karaladığım bir şeyler. Burada gerçekçi olsun diye boya bile sıktım buraya. <laughs> Burada bu hafta kullandığım eski bir suyum var. Çekim yapacağım diye bayağıdır bekletiyordum burada. E, taburem var. Balkondan <laughs> getirdim. Ha, bu şekilde çekim yapmaya çalışıyorum ama biraz bugün daha yüzüm gülüyor çünkü daha biraz daha istediklerimi elde ettim. O yüzden bugün böyle bir güzel oldu gibi.
Arkadaşlar yeniden merhaba. Böyle konuşmak zorundayım herhalde. Son fotoğrafımı çekmek için akşamı bekledim ve bu evde böyle bir prizmatik bir ampul vardı diyebilirim. <laughs> Konuşamıyorum gene. Yüzüme de gördüğünüz üzere böyle bir etki bırakıyor ampul. Sürekli dönüyor. Biraz gürültülü ama <laughs> etkili oldu. Fotoğrafları bırakacağım size. Yani şöyle tuttuğumda bile bakın. Etkiyi görüyor musunuz? <laughs> En sonki fotoğrafım, final fotoğrafı güzel oldu diye mutluyum. Evde böyle bir şeyiniz olmayabilir ama bizim evde varken ben değerlendirmek istedim. Şey hackini denedim bu arada. Ne derler ona, bu kamera, bu arada buradan kendimi izliyorum şu anda. <laughs> Kameradan görüntüyü çekiyorum. Şey hackini denedim, bu streç filmle kameranın flaşını sarıp daha sonra mavi boyayla boyamak, kör oldum galiba. <laughs> Ama bir tek bu şekilde kendimi aydınlık gösterebiliyorum. Onu denedim. Ama e, maalesef ki olmadı. Işığı niye yakmıyorum ki? Şimdi ben bir fotoğraflara bakayım, nasıl çıktılar, nasıl ettiler. Daha sonra final konuşmasında sizinle fotoğraflarımı nasıl çektim, hangi uygulamaları kullandım, hangi uygulamada düzenleyeceğim. Ya da bu fotoğrafları istediğim amaçlarda mı çekebildim, neyi amaçlıyordum, neyi buldum vesaire. Bunların hepsini size paylaşacağım. Ekipmanlarımı da paylaşacağım ki birazdan size gösteririm ekipmanımın <laughs> nasıl bir şey olduğunu. Yani tripodumu zaten gördünüz, asla yok ve hala bir termosun kutusunu kullanıyorum. Termosun kutusu artı üzerine şeyler, kitaplar. Öğrenci usulü oldu. Şimdi fotoğraflara bakalım birlikte. E bir de kapanış konuşmasına geçelim. Bakalım ne ummuşum, ne bulmuşum, neyle karşılaşmışım, ne gelmiş başıma, neye sinirlenmişim, ne mutlu etmiş. Onların hepsini sizlerle konuşacağım. Ama genel olarak evi böyle düzenleme şekli bu şekildeydi ya. Yani şey istedim açıkçası. Evi mümkün olduğunca stüdyoya çevirmek. Yani çekimleri evde yaptığım belli olsun istemedim ödevlerim boyunca. Hoca hani böyle çok da takılacağını düşünmüyorum böyle şeyler ama yine de mesela hani ufak bir şey çıkarsa tabii ki takılır. Niye onu düzeltmedin ya da neden onu, neden onu Photoshop'ta kapatmadın gibi ama genelde böyle sonuçta şu an bir pandemi dönemindeyiz. Herkes evde ve herkesin evde malzemesi kısıtlı, imkanı kısıtlı, ekipmanı kısıtlı. O yüzden onu da göz önüne alacağını düşünüyorum. Ancak ben profesyonel bir iş olmasını umdum. Çünkü ben kendim çok mükemmeliyetçi bir insanım. O yüzden de mükemmel olmasını isterim fotoğraflarımın da. Ve tabii ki yüksek <laughs> almak istedim. Ve tabii ki çekerken yeni şeyler öğrendim. Onları da öğrenmek istedim. Yani yeni şeyler deneyimlemek istedim. Bu bayağıdır aklımda olan bir şeydi ama yapamamıştım. Mesela bu ampulü kullanıp evde çekim yapmak istemiştim. Duvarlarımın beyaz olmasının avantajı bence beni bayağı bayağı bana avantaj sağladı duvarların beyaz olması. Aslında bir nevi duvarlar beyaz ya da konseptimi daha aydınlık bir konsept seçtim. Mutluluk gibi. Normalde çünkü daha karamsar bir insanım. Şimdi duvarları kaplamakla uğraşıp da çok karamsar bir şey yapmak yerine daha doğal, daha değiştirilebilir şeyler yapmayı denedim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hadi gelin şimdi bakalım fotoğraflar nasıl olmuş ve ben ne ummuşum, ne bulmuşum. Kapanış kısmına geçelim hep birlikte.
Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Fark ettim ki üzerinden bir ay geçmiş videonun ve ben hala editlememişim, hala yükleyememişim. Ya tamamıyla bu benim kendi hayatımda yaşadığım birkaç sıkıntıdan kaynaklandı. Ama videoyu yüklemeye karar verdim çünkü yararlı olabileceğini düşündüm. Sizlerle paylaşmak istedim videoyu. O yüzden son kapanış kısmını tam bir ay sonra maalesef ki çekebiliyorum. Bu arada video editlerken şunu fark ettim. Şu an zaten kameradan gözüküyordur bir ay <laughs> sonrasındaki görüntüm. O videoyu çekerken rahatsızdım arkadaşlar. O yüzden vücudumda ödem olduğundan dolayı gerçekten çok şiştim. Bunu dikkate alarak izleyin. Aşağıda lütfen kötü <laughs> yorumlar yapmayın. Zaten şu an çok daha iyi bir durumdayım. Kamerada görüyorsunuz. <laughs> Biraz editlerken sinirlerim bozuldu. Zaten kamera arkalarında kestiğim kısımlarda da aynı şekilde durumlar olmuş. Biraz sinirlerim bozulmuş o anlarda. O yüzden bunu da sizinle paylaşmak istedim. Öncelikle bu videoda kendime önceliklen yerine öncelikle dediğim için tebrik etmek istiyorum. T D K'cı arkadaşlara buradan selam olsun. <laughs> Böyle de eğlendik. Evet. Şimdi size ekipmanlarımdan bahsedeceğimi söylemişim ama bahsetmemişim. Ekipmanlarımdan bahsetmek için buradayım arkadaşlar. Yani burada o yüzden bulunuyorum. Ama bir, bir şey daha söylemek istiyorum. Onu da söyleyeyim. Canon Türkiye'ye benim bu videoda gördüğünüz iki otoportremi de paylaştığı için çok teşekkür ediyorum. Böyle genç arkadaşlara, genç fotoğrafçılara destek oldukları için çok teşekkür ediyorum. Şimdi hemen ekipmanlara geçelim. Canon demişken tabii ki başka bir şeyden söz edemeyiz. <laughs> Mantıken. Ben bu Canon'un yetmiş yedi D modelini kullanıyorum. Böyle tutunca da bir garip oldu makineyi. Canon'un yetmiş yedi D modelini kullanıyorum. Milimetre olarak on sekiz yüz otuz beş milimetrelik bir lens kullanıyorum. Bu son çıkan lensten nano olan. S T M çarpanlı bir makine, D X bir makine. Daha sonra ekipman olarak bahsedebileceğim pek bir şey yok çünkü tripod kullanmadım. Videoda da gördünüz zaten. Sadece makine kullandım. Bu makineden çok memnunum çünkü Canon'un bu makinesinin orta segmentler içerisinde orta segment olmasına rağmen üst segmente çok yakın bir makine olarak görüyorum. E tabii ki bir sürü üst segmentte olmayan özellikleri var ama fiyat performans açısından ve özellik açısından bunu o kadar güzel yapmışlar ki üst segmente yakın bir makine olarak görüyorum ben bunu orta segment olmasına rağmen. Hani şey yani bir tane makine alacaksanız alınması gereken tek makine olarak görüyorum. Çünkü benim işimi çok muazzam görüyor. Bir bu yetmiş yedi D'yi böyle mükemmel <laughs> görüyorum gözümde. Bir de seksen D'yi. seksen D tabii ki biraz daha pahalı bir model. Ama galiba artık onun üretimini bitirdiler. Bu hala üretimi olan bir makine. Ben zaten bunu yeni aldım biliyorsunuz ki.
Bu arada makinede filtre kullanıyorum. Hoya'nın filtresini kullanıyorum. Şöyle göstereyim. Her makinede filtre kullanmanızı inanılmaz tavsiye ediyorum. Çünkü biliyorsunuz ki bunlar yere düştüğünde lensin kendi camı kırılacağına, lensin kendisi kırılacağına bu filtreler kırılıyor yere düşme durumlarında. Yani koruyucu gibi düşünebilirsiniz bir nevi. Telefonun koruyucusu gibi düşünebilirsiniz. Buna da değineyim çünkü bundan hani emin olmayanlar, bilmeyenler falan oluyor. Bu makineyi kullandım. Hayır, uzun bir sürede bu makineyi kullanmaya devam edeceğimi düşünüyorum ama lens, tabii ki lenslerimi değiştirmeyi düşünüyorum. Çünkü bu on sekiz yüz otuz beş her şeyi yapabileceğiniz bir lensmiş gibi bir etki verebilir ama her şeyi yapamıyorsunuz. Ama yine de kullanışlı bir lens olduğunu düşünüyorum. Yani on sekiz elli beşe göre daha kullanışlı bir lens olduğunu düşünüyorum ama mesela beni makro çekim yapmak istediğimde inanılmaz sinir eden bir lens. <laughs> Yani böyle ayar ediyor beni. <laughs> Öyle söyleyeyim. <laughs> O yüzden kendime şöyle bir yetmiş iki, yetmiş üç yüz ve elli milimetre portre lensi alsam hiç fena olmaz. Aslında bir tane de makro lens alabilirim ama makro lense inanılmaz pahalanmış. Bu ekipmanı kullandım. Yani ekipman olarak sadece bunu kullandım. Ayrıyetten videoda gösterdim zaten size. Şu makineyi kucağıma koyayım bir dakika. <laughs> Ayrıyetten zaten size video boyunca gösterdim. Canon'un Connect uygulamasını kullandım. Yani makinedeki görüntüyü telefondan izleyerek ve telefondan kontrol ederek çekimlerimi yaptım. Çok muazzam kullanışlı bir şey. Yani şu zamanın bütün makinelerinde bu uygulamalar var. Bu sadece bu marka için geçerli değil. Genel olarak her markada yapıyorlar artık. Teknoloji çok gelişti. Ya artık ayarlamaları mesela I S O'nuzu, diyaframınızı, işte enstantanenizi bile telefondan bu uygulama sayesinde uzaktan yapabiliyorsunuz. İşte pozlama değerini falan uzaktan girebiliyorsunuz. Artı mı, eksi mi, normal ne görürseniz sıfır mı vesaire. Hepsini ayarlayabiliyorsunuz artık. O yüzden teknolojinin nimetlerinden faydalandım. Zaten videonun sonunda da söylemişim bunu. <laughs> Ampulü kullanırken bir kafayı bulmuşum ama. Daha sonra bahsetmek istediğim bir şey var mı onu bir düşüneyim. Fotoğraflarımı neyle editlediğimi söyleyeyim. Telefonumda Lightroom C C kullanıyorum. Adobe Lightroom C C. Bilgisayarda da e, Photoshop C C iki bin yirmi olması lazım o da. Teknoloji çok ilerledi ya. Kamera Raw Filter'dan yapıyorum ben genelde. Daha başka ayarlarda eklenecek bir fotoğrafsa oradan hallediyorum hepsini. Bu arada burada artık son videomu çekiyorum. Çünkü odamı değiştiriyorum. Bu masanın kalıp kalmayacağı hiç belli değil ama muhtemelen gidecek. Daha değişik bir masa düzeniyle bir sonraki videoda karşınızda olabilirim. Çünkü bu hafta artık her şeyi bitirmeyi planlıyorum. Her şey gelecek bu hafta. O yüzden çok yoğundum. Video paylaşamadım. Çok özür diliyorum. Ama video paylaşamadığımda Instagram'da çok aktif oluyorum <laughs> arkadaşlar. Sırf video paylaşamadığım için bunun vicdan azabıyla Instagram'da bayağı aktif oluyorum. O yüzden beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Eğer buralarda olmazsam muhtemelen oralardayımdır. <laughs> Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım fotoğraflarımı beğenmişsinizdir. Hoşçakalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.